Dış açımıza biz alfa dersek iç açımız yedi alfaymış. Bir içle bir dışın toplamı yüz seksen derece olduğu için sekiz alfa yüz seksen, alfa buradan yüz seksen bölü sekiz olur. yirmi iki buçuk yapar. Hesaplamak zorunda değilsiniz. İşte burası dış açı oldu. Arkadaşlar dış açı da üç yüz altmış bölü n'de, dış açı yerine yüz seksen bölü sekiz yazarsanız eşittir üç yüz altmış bölü n'e. Bu bunun iki katı oldu. Bu da bunun iki katı olur. Yani n buradan on altı gen yapar. İç açılar toplamı dış açılar toplamının beş katı olduğuna göre bu çokgen kaç kenardır? İç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksendir arkadaşlar. Dış açılar toplamı da üç yüz altmıştır. İç açılar toplamı dış açılar toplamı beş katı ise buna beş koyarsak dengelemiş oluruz. yüz seksene böldük iki oldu. N eksi iki beş kere iki on yapar. N de oradan on iki gen olur arkadaşlar. Bir iç açısı yüz elli altı ise bu açının dışı yirmi dört derecedir. Dış açı da üç yüz altmış bölü n olduğuna göre n buradan on beş gen yapar. Kenar sayısı on beşmiş. Bir köşeden çizilen köşegen sayısı bir kenarın üç eksiği kadardır. N de on beş ise bir köşeden çizilen köşegen sayısı on ikiye olur. Alfa kaç derecedir? Arkadaşlar şekil düzgün beşgen olduğu için şu kenarların eşitliğini gösterdiğimiz zaman bu açılar yüz sekiz, ikiz kenardan otuz altı, otuz altı olur. Bu da yüz sekiz, bu da otuz altı, otuz altı yapar. Bu iç açımız da yüz sekiz olduğu için alfaya otuz altı derece kalır. Alfa kaç derecedir? Bakın düzgün altıgen olduğu için bu kenarlarımız eşit. Karenin bir kenarında bu sembol varsa bu sembol buralarda da olmak zorundadır. O halde burası da gizli bir ikiz kenar olur. Kare olduğu için burada doksan, düzgün altıgen olduğu için burası da yüz yirmi. Bakın şu noktanın etrafını üç yüz altmış yaparsanız şuraya da yüz elli derece kalır. O zaman tepe açısı yüz elli olan ikiz kenar oldu. Taban açısı da on beş, on beş yapar. Evet, altıncı soruda düzgün bir çokgenin aynı köşesinden çıkan ardışık iki köşegenin oluşturduğu açı on sekiz diyor. Bakın temsili çizersem mesela ardışık iki köşegeni düşünün arkadaşlar. İki köşesinden çıkan şu iki köşegeni düşünün. Şurası on sekizmiş. Gençler burası on sekiz ise her düzgün çokgenin etrafında bir çevrel çember varmış gibi düşünüp çembere dönüştürebilirsiniz. Şu pratiği kullanabilirsiniz. Köşelerdeki açılar baktığı kenar sayısıyla orantılıdır. Yani mesela bu kenara bakan on sekiz ise buradaki açı da bir kenara bakıyor. Bu da on sekiz olur.
Kullanmayacağız ama mesela burası da düzgün çokgenin iki kenarını göre burası da otuz altı olur. Çemberden gelen bir sonuç. O halde bura on sekiz ise ikizkenardan bu da on sekiz. Şu dış açımız otuz altı olur. Biliyorsun düzgün çokgende bize hep dış açı lazım. Dış açı üç yüz altmış bölü n'den bu düzgün çokgen ongenmiş diyebilirsiniz. Verilenlere göre alfa kaç derecedir? Arkadaşlar şurası zaten düzgün altıgen olduğu için yüz yirmi. Burası da yüz yirmi. İster şu dörtgenin iç açılarından gidebilirsiniz. İsterseniz bu açı yüz yirmi ise burası altmıştır. Karşılıklı kenarlar da birbirine paraleldir arkadaşlar. Bu yüz ise yöndeş açıdan bu da yüz olur. yüz altmış alfa da oradan yirmi derece kalır diyebilirsiniz. Verilene göre alfa kaç derecedir? Arkadaşlar şunlar birbirine eşit olduğu için burası yüz sekiz, şu açılarımız otuz altı, otuz altı olur. Bu arada açıortay olduğu için elli dört, elli dört yapar. Burası da yetmiş iki olur. Çünkü bu iç açımız da yüz sekiz. O zaman buradaki üçgenin iç açılarından ya da topla dışarı attan alfamız da yüz yirmi altı olur. Verilenlere göre alfa kaç derecedir? Arkadaşlar içerideki üçgen eşkenarsa altmışlarımızı yazarız. Bu köşemiz yüz sekiz olduğu için buraya kırk sekiz kalır. Daha sonra düzgün çokgen ve eşkenar üçgenin kenarının ortak olduğunu görüyorum. O zaman buradaki eşkenar üçgen sembolünü artık düzgün beşgene de atabilirsiniz. Ve burada sürpriz bir ikizkenar olur. Tepesi kırk sekiz olan ikizkenarın tabanı altı, evet altmış altı yapar değil mi? yüz otuz iki kırk sekiz, evet altmış altı altmış altı yapar, düzeltelim. Şurası yüz seksen derecedir arkadaşlar. Alfa da oradan altmış altmış altı elli dört yapar. Bu çokgenin kenar sayısı kaçtır? Arkadaşlar bakın bu alfalar eşittir çünkü düzgün çokgenin dış açısıdır. Buradaki üç açının toplamı bize burayı veriyor. Yani iki alfa artı doksan diye burayı verir. Roket açısı diyorduk buna. Bu iç açımız iki alfa artı doksan ise bu iç açımız da iki alfa artı doksan olur. Bir içle bir dışın toplamı yüz seksen ya. üç alfa artı doksan yüz seksen ise üç alfa doksan alfa otuz olur. Alfa da bizim dış açımız dikkat ederseniz. O zaman dış açı da üç yüz altmış bölü n olduğu için bu çokgen aslında on iki gelmiş. Şurası dış açı, ona dikkat edin. Verilenlere göre düzgün çokgen kaç kenardır? Arkadaşlar bir kere bunun şu dış açılarının açıortaylarını alfa alfa dersem burası da alfa alfa oldu. Roket açısı var. Alfa, alfa ve yüz yirmi derecenin toplamı burayı verecek. yüz yirmi artı iki alfa olur. Bu iç açı da aynı olacağı için bu da yüz yirmi artı iki alfa olur. Burada yüz seksen arkadaşlar. yüz yirmi artı dört alfa eşittir yüz seksenden dört alfa altmış, alfa buradan on beş derece olur.
Dış açımız ama dikkat edin iki alfa. Alfa'yı on beş yazarsak dış açımız direkt yazayım otuz derece olur. O zaman dış açımız otuz artık. Dış açı da üç yüz altmış bölü n de n de buradan on iki gen yapar. Verilenlere göre bu çokgen kaç kenardır? Bakın arkadaşlar, bu alfalar dış açılarımız. Ee, benzemesi için bakın buradan da bir uzatma yaparsak burada da bir dış açı oluşur alfa. Buradaki alfa ile de otuz altının toplamı topla dışarı attan burayı verir. otuz altı artı alfa. Burada yine roket açısı var. Alfa, alfa, otuz altı artı alfa. Yani otuz altı artı üç alfa olur. Bu iç açı otuz altı artı üç alfa ise burası da otuz altı artı üç alfa olur. E bir içle dışın toplamı da yüz seksen de. Yani otuz altı artı dört alfamız yüz seksenden e, dört alfa yüz kırk dört, alfa da buradan otuz altı olur yine. Alfa da dış açı arkadaşlar. Dış açı da üç yüz altmış bölü n de biliyoruz. N de oradan on gen yapar. Evet, on üçüncü soruda diyor ki bir çokgenin köşesinden geçen köşegenler sekiz üçgene ayırıyor. N eksi iki tane üçgensel bölgeye ayırır. Bu sekiz tane bölge ise demek ki çokgen ongenmiş. Ongenin iç açıları toplamı kaç dik açıdır diyor. İç açıları toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen de arkadaşlar. N yerine on yazarsak sekiz çarpı yüz seksen olur iç açıları toplamı ongenin. Bunu doksana bölersek kaç tane doksan derecelik açı olduğunu bulurum. Bu da sadeleşirse iki olur. sekiz kere iki on altı tane dik açı yapar. Alfa kaç derecedir? Arkadaşlar bakın şuradan altıgenin kısa köşgeni çizersek bu da çift çizgi olur ve burayı ikiz kenar üçgen yapar. Ayrıca buralar otuz otuz yüz yirmi idi biliyorsunuz. Bu açılar yüz yirmi. Burası da öyle eşit kenarlar otuz otuz. Burası dik oluyordu. Burası da altmış oldu. O zaman şuradaki açımız da altmış derece olduğu için dış açı. Burası doksan derece oldu. O zaman doksan ve eşit olduğu için kırk beş kırk beş doksan üçgeni yapar. Alfa kaç derecedir? Arkadaşlar beşgenin köşegenleri eşit olduğu için bak bu köşegenin aynısını buraya çalışırsam bu da çift çizgi oldu ve şurayı ikizkenar üçgen yaptı. Ayrıca bunlar da eşit olduğu için tepesi yüz sekiz olan ikizkenardan taban otuz altı otuz altı. Bu açımız da yüz sekiz. Buraya yetmiş iki kalır ve tepesi seksen olan bir ikizkenar olur. Tepesi seksen olan ikizkenarın da tabanı elli elli yapar.